Tamam.
Şöyle yapalım.
İki sıyıraydım.
Hüseyin, birazcık detay alalım mı arkadaşlar?
Sapığınızla burada mı röportaj yapmışlar?
Hüseyin, birazcık detay alalım Hüseyin.
Evet.
Gel Onur bırakalım.
Şu ucundan sıyırayım bari, günahtır ya.
Bir yüzünüzü görelim, evet.
Vallahi ya, gül yüzüm, o kadar makyaj yaptık.
Hepimiz mezdeki grubuna döndük böyle.
Ama bu maske işi benim işime geldi ha.
Niye?
Normalde şu yukarıdan aşağı yürüyene kadar 10 tane selfie, 5 tane bilmem ne. Şimdi tanıyan yok.
Aynen öyle. İyi oldu böyle.
Öyle kısa kısa boylu bir kız yürüyor işte.
Nasılsınız? Uzun zamandır da evdeydiniz zaten, karantinadaydınız. Nasıl geçti ev halleri?
Benim çok iyi geçti abi. Yani herkesin tersine millet şişerken ben zayıfladım. Her gün evde makyaj yaptım. Asla üşenmedim yani. Çünkü dedim ki ben bu işi kimse için yapmıyorum. Kendim için yapıyorum. Bu kadar böyle bedbaht olmamız gereken bir dönemde benim iyi hissetmem lazım kendime. Evcilik oynadım gibi bir şey oldu yani. Artık hani kuaförler yasağı kalktı ki geçen hafta kalktı.
Evet.
Hemen koştunuz mu?
Hemen koşmadım, bir hafta durdum ayol. Ben yine hani çünkü hani tahmin ettim herkesin bir anda böyle bir koşturacağını. Bekledim, geldim, biraz insana döndüm. Keyfim yerinde yani. Ama sizi çok özledim.
Biz de sizi özledik valla.
2 dakika, 2 dakika indiriyorum.
Aynen. Sıkıntı yok.
Evet doğru, İrem Derici ile <laughs> röportaj yapıyorlar diye.
Evde peki nasıl vakit geçti? Neler yaptınız? Her gün zaten makyajlıydınız.
Kendime eğlence yarattım. Şimdi herkesin kötü dönemlerle alakalı kendine ürettiği bir sistem var. Kimisi spor yapıyor. Bütün Türkiye ekmek yaptı. Kimisi yemek yapıyor. Ben makyaj yaptım. Çünkü iyi hissettim kendimi. Çünkü ben sahneye çıkan bir insan olduğum için o makyajı yaptığımda sanki sahneye çıkacakmışım gibi, bilmiyorum, garip bir his yani. O benim meditasyonumdu kendi kendime. Biraz kapatayım. Tikliyim abi, ne yapayım? Ben güzel geçirdim, güzel geçiriyorum. Bütün önlemleri sonuna kadar, dibine kadar yerine getiriyorum. O yüzden bugün üzerine bir hafta geçmesine rağmen bir artık kuaföre gideyim dedim. Çünkü kendim yapamadığım şeyler de var. İşte ya mesela bugün ne yapacaksın? Hani niye bu saçlar diye sorarsanız hiçbir şey, eve gideceğim. Ama hoşuma gidiyor yani. Kendi kendime evde sahne yapıyorum. Bayramda mesela 3 gün sahne yapacağım evde. Tabii canım, mikrofon ayaklığım var evde.
Çok iyi.
Mikrofonum var, hoparlörüm var falan filan. Oturduğum sitede haber saldım. Dedim ki çıkın abi balkonlara. İtalya'dan neyimiz eksik, fazlamız var dedim.
Aynen öyle.
Onların Andrea Bocelli'si varsa bizim de <laughs> gözü yaşlı İrem Dericimiz var yani. Öyle bayağı güzel yapacağım, evet.
Öyle bir şey düşünüyor musunuz gerçekten peki?
Hatta size özel bir video da gelecek. Yapacağım. Güzel sistemi kurdum evde.
Bekliyorum.
Aranjörlerden şarkıların altyapılarını aldım. Ne yapalım abi, zaten şimdi annemi göremiyorum.
Çok iyi.
Kardeşim izin vermiyor. 65 yaşında annem diyor ki yani taşıyıcı olabilirsin diyor. Ne malum diyor. Tamam okey, evden çıkmıyorsun ama belki taşıyıcısın, ne malum yani, seni alamam eve diyor.
Ve bayrama dair tek istediğim şey annemi görmek aslında. Onu da göremiyorsam madem. Anneme dedim ki ben evde dedim konser vereceğim. Benim karşı komşu zaten Oğuzhan Uğur. Belki o bir uğrar. Öyle ne bileyim işte gariban gibi kendimize eğlence yaratıyoruz.
Peki karantina döneminde hiç daha önce keşfedemediğiniz özelliklerinizi keşfetme fırsatınız oldu mu?
Olmadı. Neyimi keşfetmeyeyim?
<chuckles> Bennu Hanım'da.
33 yaşında kadınım yani. Her şeyimi keşfetmiştim zaten bugüne kadar. Mükemmel bir insan olduğum için daha ekstra keşfedilecek bir şey. Aa kız arada kaynadı.
<chuckles> Aynen, Bennu Geredebe kaynadı.
Aa, neyse. Kadının da evi şey olmasın da koymayın kız burayı. Sonra başımız ağrıyor.
Yok yok, burada oturmuyor zaten.
Ha. Hmm. <laughs>
<laughs>
Asıl dedikodu.
Aynen.
Ha.
Peki üretkenlik de aslında hep başladı, yeni şarkılar, yeni sözler. Size de var mı?
Oldu mu öyle bir şey? Yazdınız mı bir şey?
Ayol ben 10 yıldır piyasadayım zaten bir tane bile bestem yok ki benim. Bu süreçte mi bir anda sabah kalktım merhaba ben
Bu sefer yani aynen bu süreçte oldu mu öyle?
Evde kaldınız ya.
<chuckles>
Sıla'yım ben Sezen Aksu'yum diye.
Şimdi evde kaldınız, hiç ilham gelmedi mi?
Hayır gelmedi. Niye gelsin ayol ilham? İçinde yaratıcılık, yazarlık kabiliyeti, bestecilik kabiliyeti varsa vardır. Yoksa bir anda 60 gün eve kapandım diye içimden Sezen Aksu mu fırlayacak? Yok öyle bir şey. Ben kendime eğiliyorum, günlerimi geçiriyorum. Gayet de keyif alıyorum yani.
Ya, peki yalnız başınıza mutlu musunuz? Siz bir şey demiştiniz. Hani evde boş durmayın, hani DM'den yürüyün diye. Size yürüyenler oldu mu diye sorayım.
Ya benim yaptığım her espriyi alıp da magazin başlığı yaptığınız sürece bu iş ilerlemez. Ya da ben her argo konuştuğum, her küfür ettiğim zaman bunu haber yaparsanız bu şey dünün haberi olur, anladın mı? Bu yeni bir şey değil çünkü bana dair. Ne diyeceğim abi insanlara? Zaten uzmanlar gereken her şeyi söylüyor. Benim birazcık ortamı yumuşatmam lazım. DM'den yürüyün dedim. Sen ne sordun? Sana yürüyen oldu mu? Bana karantinaya gerek yok hayatım. Sabah öğle akşam yürüyen yürüyor bana. Görmüyor musun? Şu görmüyorsun gerçi de. <laughs> Ya bakın valla benim her söylediğimi ciddiye alırsak bir arpa boyu yol alamayız. Ben troll olarak yaşayan bir kadınım. Ben böyleyim. Ben bu şekilde eğleniyorum.
Dediğimi yapın, yapmayın.
Benim ne yaptığımı yapın, ne dediğimi yapın.
Yani şöyle.
Hiçbir şeyimi yapmayın. Sadece beni bir David Lynch filmi olarak görün. Bir kere bakın geçin. Çok üstüne düşünmeyin yani.
İkinciye gerek yok diyorsun.
Ay yok ayol, ne gerek var? Böyle yani. Buradan da dansa gideceğim.
Hı hı.
Ay size de hastayım ben. Millet çıkıyor evinin önüne kahve almaya hemen gidiyorsunuz. Maskesi yoktu, osu yoktu, busu yoktu saniyesinde.
Orada saniyesinde. <chuckles> Ama şimdi
Sitenin içinde bile bakkala gitmedim. Dedim bunların sağ solu belli olmaz, bir yerden çıkar otur oturduğun yerde.
ama yok çünkü birçok sanatçıyı halk örnek aldığı için böyle görmelerini onlar da istemez.
Ay niye örnek alıyorlar abi sanatçıları?
Benimsiyorlar, seviyorlar.
Yani şimdi mesela beni kimse örnek almasın. Ben ilk günden beri bunu söylüyorum yani. Neden? Ben kanaat önderi değilim. Ben bilim adamı değilim. Ben siyasetçi değilim. Ben yazar değilim. Ben şarkı söyleyen bir kadınım abi. Niye hani bana bu misyonu yüklüyorsunuz ki? Misyon şu.
İrem Hanım çocuklarım seni örnek alıyor. Almasın abi. Benim niye yani, anladın mı? Ben sadece şarkı söyleyen bir kadınım. Bu kadar. Ama bak şimdi eldivenim bile var. Bu konularda örnek alın.
Aynen öyle. Yok o amaçla zaten hani biz de.
Aynen.
Çünkü sanatçı toplumu yansıtır gibi hep böyle bir şeyler de vardır ya sözler.
Aman kim demiş onu?
O yüzden.
Of. Dalga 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 dalga. Dalgalanı çok sıcak.
Peki son dönemde de bir son soru uzatmayalım. Yeni bir gündem var. Kenan İmirzalıoğlu ve Kıvanç Tatlıtuğ meselesi. Siz en çok hangisini beğeniyorsunuz oyunculuk anlamında?
Hiç bak o kadar umurumda değil ki. O kadar umurumda değil ki. O kadar izlemiyorum ki haberleri, magazini falan o kadar takip etmiyorum. Kendimle alakalı bir şey görmemek için çünkü. Neymiş anlat bakayım.
Hande teyzenin bir açıklaması vardı. Kıvanç çok yönlü bir oyuncu, Kenan düz oyuncu. Sokaktan geçen herkes Kenan gibi rol yapabilir diye.
Öyle miymiş?
Siz neler?
E deneyelim, çevirelim birini sokaktan. Bakalım Kenan gibi rol yapabilecek mi?
Peki insanlar bir de bakıyor diyor ki biri esmer biri sarışın. Yani şey olarak hani insanların tercihleri olarak.
Benim tercihimi soruyorsun.
Yani siz hangisinin oyunculuğunu daha çok beğeniyorsunuz?
Ben kaslı, kollu, döşü kıllı esmer beğeniyorum. Ayol ikisi de demek ki işlerini iyi yapan isimler ki bir yere gelmişler ve artık böyle sarsılmayacak çok büyük markalar olmuşlar. Hande Hanım öyle bir yorum yapmış. Başkası başka türlü yorum yapar. Ben ikisine de bayılıyorum. Ama bu şey için değil, öyle polemiğe girmeyeyim falan filan diye bir yorum değil.
Hı hı.
İkisine de bayılıyorum yani. İkisinin de çok çok kendine has başka özellikleri var ki buna yorum yapmak, bunu eleştirmek ne bana düşer bence ne Hande Hanım'a düşer. Ama gündem yok tabii.
Aynen öyle.
Siz de şimdi milletine sarhoş yakalayabiliyorsunuz. <laughs> Ne işte bilmem kim ne bilmem kim bilmem ne kafesinde yakalandı değil mi? Çok sıkıntı sizin için de.
Öyle zor
Evet.
Söz veriyorum size, karantina bitsin, alkolü de yakalanacağım.
şartlar altında biz de çalışıyoruz öyle.
Artık bir flörtle bir şeyle de yakalanacağım. Aday yok ama.
Beklemedeyiz.
Artık bekliyorum.
<laughs> Aday yok ama. Zaten 10 yıldır benden güzel malzeme çıktı. Bundan sonra da çıkar inşallah.
Aynen. Hayırlısı diyelim. Sağlığınız önemli. Daha çok önemli diyelim.
Hepimizin sağlığı çok önemli abi.
Aynen öyle.
Vallahi mesela hani şey tartışmaları da oluyor ya, yok sahneye çıkamıyoruz.
Hı hı. Aynen o da şey de var mesela.
Evet. Herkes için çok büyük bir sıkıntı o sonuçta.
Demet Hanım özellikle ben bile zorlanıyorum demişti. Çoğu kişi de tepki gösterdi.
Herkes zorlanır. Bak çünkü şöyle tepki, şimdi herkesin geliri var bir de gideri var. Şimdi okey güzel paralar kazanıyoruz ama gerçekten bir de bir giderimiz var bizim. Her şeyi bırak. Bir tane şu kapının önünü boşaltalım mı biz biraz? Niye buraya aldık kendimizi?
Aynen.
Ya bir tane mesela şarkı satın alıyorsun.
Biraz da geçtim.
Onu aranje yaptırıyorsun, klip çekiyorsun, bilmem ne yapıyorsun. Onun işte PR'ını yapıyorsun. Sadece bir şarkı ediyorsun 250 bin lira. Yani gelir varsa gider de çok var. O yüzden haklı yakarışlar bunlar ama bir tık sabır abi herkeste. Yani sonuçta aç değiliz, açıkta değiliz. Hep onu diyorum ben benim arkadaşlarıma da. Bir taranamızı kaynatırız, bakarız. Ölmeyeceğiz ya yani açlıktan gebermeyeceğiz.
Tek istediğim gerçekten yani tamamen her şeyin geçtiği zaman o sahneye çıkmak. İlk sahneme kesinlikle ne kadar kamera varsa getirin çünkü ben orada kesin bir halt yerim.
Bir de geçinemiyoruz diye açıklama yapan şarkıcılar oluyor. Bunun hakkında ne düşünüyorsun?
Yani ben açlık sınırı olarak bakıyorum olaya kendi adıma ya da işte kiramı ödeme ödeyememe. Şükürler olsun annemin evinde hala bir odam var. Kendi açımdan düşündüğümde annemin evine dönerim, odama yerleşirim diyorum. Bilmiyorum, kimseyi ne yargılamak ne eleştirmek bana düşmez. Çünkü gerçekten herkesin kendi içinde bir düzeni var. Herkesin kendi geliri gideri, hesabı kitabı var. O yüzden öyle.
Aynen öyle. Peki çok teşekkürler.
Ben teşekkür ederim. Bir taksi bulur muyum acaba ya?
Sağ olun. Vallahi zor burada değil de sizin oralarda
Zor mu diyorsun?
Zor vallahi.
belki.
Belki bir şu ana caddenin orada bekleyin var. Biz de oraya doğru gidiyoruz. Yürü Aynen.
Gideriz aynen. Alayım ablacığım gel.